Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Koç Holding ile birlikte devam edelim. Teknik banda Koç Holding tarafında birlikte yaşanmış olan 2 Eylül düşüş yönlü eğilimi sonrasında tam %8 düştük biliyorsunuz ki bu süreçte. 2 Eylül, 3 Eylül tarihleri içerisinde Koç Holding 185'li fiyatlardan kendini 165'li fiyatlara kadar buldu. Tabii bu yaşanan durumlar 2 Eylül tarihinde, yani Koç Holding ile alakalı olan bir durum değil. Borsa İstanbul'da tabii ki genel satışlar geldi ve tabii o da bundan en çok etkilenen şirket olarak karşımıza çıktı. Şu anda teknik manada bozulması olduğunu ifade hala etmiyoruz. Çünkü teknik olarak hala 166 seviyesinin üzerinde bulunmaya devam ediyor. Ve biz daha önce de ifade etmiş olduğumuz gibi Koç Holding tarafında evet tabii ki de 2 Eylül tarihinde yaşanan düşüş Koç'un o güzel tekniğini, o momentum kaybetmeyen, yukarı yönlü eğilimde olan, değil mi? Ne demiştik hep beraber? Düşen bant kırıldı. O kırılamayan, aşılamayan düşen bantları aştı, geçti. RSI toparlıyor. 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük, 200 günlük hareketli ortamın üstüne çıktı. Kendine dik bir trend yapmaya başladı. Bunların hepsi iyi haberler. Koç Holding yukarı yönlü eğilimini sürdürüyor. Ve bu bandın üstüne kapatıp kaldıkça da sürdürür diye ifade ettik. Yani bu band üst kapattıkça, yani 165 rakamı üstüne attık. Artık önü açıldı. Önce hedef 1 175, daha sonra 184, daha sonra 190 gibi yükselişler hep sürdü, farkındaysınız. Ta ki işte geçen güne kadar bu 2 Eylül tarihine gelen satışlar Koç'un tekniğini, hani bu iyi olan, iyileşmeye dönen, bu yaklaşık bir yıllık düşen banttan çıkan Koç'un bu değişimini baltalayan durum oldu. 2 Eylül yaşanan hareketi sonrasında bir trend desteği oluşmuşturmuştu ki hep beraber Temmuz ayında başlayan bu 135-140'lı fiyatlardan bizi tutan, toparlayan, 140'lara kadar, 190'lara kadar götüren bu trend var ya 140'lardan. İşte o kırıldı. Bu bir. O 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük hareketli ortalamaların Üstü fiyatlayan, kapatan, kalan, ilk defa üstüne atan Koç bunların altını test etmeye başladı. Yani bunlar da aşağı kırılmaya başlandı. O RSI göreceli güç endeksi güçlenen, toparlanan görüntü 2 Eylül tarihi itibariyle maalesef teknik kırılıma gitti. Yani aslında elimizde bulunan 8 teknik koşul aşağı kırılmış oldu. 8. ne peki? Yatay kanal bölgesi şurası. Görüyor musunuz? Buradaki bölgenin de üst kapanışlar gelemedi. Mücadele ediyordu. Kırma konusunda uğraşıyordu. Ama 2 Eylül itibariyle bu da gitti. Bu mücadele de sona erdi. Sonuç hedefe varan kanalı, bak şuradaki kanalı 1, 2, 3, bakın 4, 5, 6, 7, 8 görüyor musunuz? 9, 10. Bunları aşamayan, bunları geçemeyen zaten Koç Holding vardı ama mücadelesi vardı. Ama 2 Eylül olayları, borsa gelen satışlar buna da bir balta vurdu. Sonuç belli. Ve şirket yine hem 8. kriter olan 190'lı fiyatları da gördüğünüz gibi aşamayıp bir de üstüne gelen olayların etkisiyle trendleri patlatıp aşağı kırdı. Böylelikle bir kez daha geri çekildi. Ha dediğim gibi tekrar söylüyorum, bu bir bozulma olarak değerlendirilmeyecek hala. Çünkü Koç Holding'in ya da holding sektörünün özelinde bir şey yaşanmadı. Haberlerin etkisiyle düşen 2 Eylül tarihinde bir Koç Holding var. Piyasayla birlikte düşüşler yaşandı. Bu yüzden konumuz önümüzdeki hafta 166 TL olacak. Evet, 166 TL'li seviyelerin altına inmemeliyiz. Ha baktığınız zaman trendler hala devam ediyor mu? Ana trend tabii ki ediyor. Bu rakam 160 yani 155 158 aralığına tabii ki hala denk geliyor. Hala bu 155 158'li trendlerin tabii ki hala üzerindeyiz. Bunu ifade tabii ki ediyoruz. Hala ana majör bantların şuradaki ana referansın tabii ki hala üzerinde ama o eski gücünü kaybetti yani şirket. Her şeyin üzerinde 190 mücadelesi vardı. Aşılamayan dirençleri aşmakla mücadele ediyordu. O bunu kaybetti. Bu yüzden 166, 165 fiyatlamamız bu olacak. 165 TL'nin mümkünse önümüzdeki süreçte altına kalmadan tutunması, toparlanması ve tekrar buradan dönerek 190 mücadelesine devam etmesi gerektiğini anlatacağız. Eğer 165'lerin altına inersek maalesef işte o zaman işler terse dönecek ve daha da zayıflama eğilimi riski ortaya çıkacak Koç tabii ki ise.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi. Ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya.
Yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.